Şimdi taramasını yapacağımız parça ha böyle bir parçadır. İlk tepeleme bir şekilde taratıyoruz onu. İlk tarama verisi çıkmıştır. İkinci de ha böyle yatırıyoruz onu. Ha buraya sıçan diyoruz. Tarama başlamıştır. İkinci tarama verisi de bu şekilde çıkmıştır. İki taramayı birbirine birleştiriyoruz. Bakalım sonuç ne çıkacak? Gayet güzel, başarılı. Üçüncüyü de ha böyle tam tersi tarama yapacağız. Tekrardan sıçan dedik. Üçüncü taramaya bu işlem halledilmiştir. Ha buna basıyoruz. Bekliyoruz. Ha buna basıyoruz. Buna basıyoruz. Buna basıyoruz. Şimdi tarama sonucumuz çıkacak. Bakalım nasıl bir sonuç çıkacak. Evet, parçamız çıkmıştır. Sizce nasıl olmuştur? Baskıya vereceğim onu. Bakalım baskıdan sonra bak yazısı bile çıktı. Ve buna boyama da yapmadım. Zaten kendi orijinal üstündeki boya. Baskı için hazırlıklarını yaptık. Yazıcıya gönder. Hamsiyi koyduk tavaya, bir saat sonra çıkacak inşallah. Malzeme çıkmıştır. Yüzey kalitesi fena sayılmaz. PC ABS olduğu için biraz böyle yüzeyi tırtık. Ön yüzeyi bu şekilde çıkmıştır. Arka yüzeyi de bu şekilde çıkmıştır. Sizce nasıl olmuştur?